Ezan Türkçe olmaz diyor, işine bak diyor. Ulan olmaz, fıkıh kaidesi. Ezan Türkçe okunmaz. Dinen yasak. Kitaplarda yazıyor. Açın okuyun biraz ya. Eğer ki diyor ezan Farisi bir dille okunursa, yani diyor ki Arapçanın dışında bir dille okunursa iadesi gereklidir diyor. Türkçe okunmaz yani, kaide gereği okunmaz. Bunu anlatıyorum. Altına Din İşleri Yüksek Kurulu'nun fetvasını koyuyorum. Herif hala bana küfür ediyor. Bir daha asla böyle bir zulüm görmesin bu devlet, bu millet. Yani tecvidli Kur'an bile biliyor olsan, eğer Arapça bilgin yoksa, şöyle açıp Kur'an'ı okuyamıyorsan, şey okuya, okusan bile anlamıyorsan, Arapça bilmiyorsan aç mealinden oku. Meal de yetmez, tefsirinden okuyacaksın. Kur'an mealle okunmaz. Tefsir okuyacaksın. Kısa bir tefsir. Ezan niye Türkçe okunmuyor diyor. Namazda niye Türkçe okumuyoruz diyor. Adamın dinden, diyanetten haberi yok. İstediğiniz gibi tefsir ana dilinizde Türkçe, Kürtçe, İspanyolca, İngilizce tefsir, meal okuyun. Meal okumayın ama tefsir okuyun, anlayın diye. Ama namazda Kur'an Arapça okunacak. Farzdır bu. Farzdır. Okumazsan namaz olmaz. Ezanın da Arapça okunması dinin gereğidir. Şimdi ezan Türkçe okunursa, ülkemizde gezen İngilizler, Almanlar, turistler nasıl anlayacak bunun ezan olduğunu? Ama öyle bir ezan ki bu her millette tek dil okunan. Ben Japonya'ya gitsem Japonca ezan okunsa nasıl anlayacağım? Türk'üm, Müslümanım, namaz kılacağım, camiler var Japonya'da. Bir bakacağım herif çan çin bağırıyor. Ne diyor acaba, kavga çıktı. Belediye hoparlörü zannedeceksin. Belediye harita belediye başkanı bağırıyor zannedeceksin. Ama Allahu Ekber dedi mi minareden müezzin, hangi devletten, hangi milletten, hangi ırktan, hangi dilden olursan ol, ha diyorsun ki ezan bizi namaza çağırıyor. Ezan Türkçe okunsun diyenlerin yüzde doksan dokuzu namaz kılmıyor zaten. Bir gün, bir gün bir karar alsak keşke, ulan bugün Türkçe okuyacağız desek bakalım camiye gelecekler mi? Türkçe okuyacağız lan bugün desek acaba camiye gelecekler mi?